Evet, şu anki sıcak gelişmeyle Fatih Doğan'a döneceğim. Beşiktaş'ın anlaşma sağladığı Cerny İstanbul'da görüntüler birazdan T R T Spor ekranlarında olacak. Cerny transferi. Fatih Doğan neler söyler? Geçen sezon Fenerbahçe eşleşmesinde Rangers forması giyerken çok dikkatimizi çekmişti. Türk futbol severlerin dikkatini çekmişti. Özellikle İstanbul'da oynanan maçta iyi bir performans ortaya koymuş. Orta sahada e, karşılaşmanın en etkili oyuncularından biri olmuştu. Gol de atmıştı. Cerny ve Beşiktaş, Fatih Doğan bu transferi nasıl yorumlar? Nasıl başladı? Nasıl bitti? Cerny Beşiktaş hayırlı olsun.
Her maç, her adım aslında bir pazardır. Cerny de kendi pazarını kendi oluşturdu. Zaten yetenekli bir oyuncu. Gerek sağ içte, gerek kanatta istikrarıyla, oyun kalitesiyle çok farklı bir oyuncu. O yüzden Beşiktaş taraftarının da, yönetiminin de, Beşiktaş takip edenlerin de saygı duyduğu, değer verdiği bir oyuncuydu. Ve sağ kanatta bir ihtiyaç vardı. Uzun süredir de sağ ve solda bir ihtiyaç vardı. Bunun biraz daha zenginleştirilmesi anlamında e, bu transfer gündeme gelmişti. Sonuçta Beşiktaş Cerny'yi kadrosuna kattı. E, Cerny kanatta direktmen e, sağ açıkta da oynayabilir. Sağ içte de oynayabilir. Yani oyunun birçok yönünü oynayabilen bir oyuncu. O yüzden Beşiktaş'a hayırlı olsun. Tabii maliyetler, rakamlar, bonservis bedelleri, o alacağı maaşlar, bunlar da e, oyuncunun alış şartları ile ilgili bize daha sağlıklı bilgiler verecektir. Beşiktaş Kulübü biraz bu para konusunda biraz daha kapalı devre e, şey yapıyor, transfer yapıyor. E, S P K'nın da dört milyon euronun altındaki maaşları e, bildirmeme gibi bir opsiyonu var. Bu opsiyonun da bütün kulüpler için kaldırılması gerekir. Yani e, maaş skalası çok önemli, bonservisler önemli. E, oyuncuyla e, üç artı bir yıllık bir anlaşma söz konusu. E, ödenen bedeller itibariyle de e, son transfer piyasasına dikkat alındığınız zaman makul seviyede bir oyuncu transferi olarak gözüküyor fiyat olarak. Çünkü rakamlar bu dönem öyle bir yere gitti. Geleniyle gideniyle astronomik rakamlar var. E, sadece Türkiye değil, dünya futbolunda bir çılgınlık yaşanıyor. O açıdan baktığınız zaman Cerny'nin e, disiplinli oluşu, e, dinamik ve genç oluşu e, ve e, çok yönlü olması, e, futbol aklının üst seviyede olması Beşiktaş'ın eksiklerini gidermesi açısından, sahadaki özellikle e, nitelikli ataklarını geliştirmesi açısından e, önemli bir takviye olduğunu düşünüyorum. Hayırlı olsun.
Cerny Ajax altyapısından çıkmış bir oyuncu. yirmi yedi yaşında ve sekiz milyon euroya Wolfsburg'a transfer olmuştu Utrecht'ten. Sonra Wolfsburg onu Rangers'a kiraladı. Geçen sezon Rangers'a göstermiş olduğu performans değerli, önemli. Avrupa Ligi'nde altı, e, İskoçya'da da on bir e, maç. E, normal sezonda bir, e, on bir gol, normal sezonda bir gol de playoff'ta atıyor, on iki gol. Toplamda on sekiz gol.
Yani topu kullanma açısından bir kere çok doğru tercih yapabilen bir oyuncu. Rangers maçlarında Fenerbahçe'ye karşı izlemiştik. Ee, ters ayakla sağ kanatta oynayabiliyor ve iki ayağını da kullanabiliyor. Sağ ayağını da zaman zaman kullandığını gözlemliyoruz tabii ki. Çok yönlü bir oyuncu. Yani takım oyununa çok yatkın.
Ve oyun aklı gelişmiş bir isim. Yani Beşiktaş'ta o ihtiyaç olan kanattan topu getirme, atak sonlandırma ve asist özelliği, kaleyi düşünen ama takım arkadaşlarına da pozisyon hazırlayan bir oyuncu. Açıkçası Rafa Silva ile mesela çok iyi anlaşacaklarını düşünüyorum. Abraham'ın e, atacağı koşulara ya da yüksek toplarda Cerny'nin Abraham'la iyi uyum sağlayacağı fikrindeyim. Beşiktaş'ın hem ihtiyacı vardı hem de e, çok aklı başında, çok derli toplu stili olan, çok standart sapması yüksek bir isim değil. Hani Cerny'den siz iki üç maç üstün bir performans, iki üç maç çok düşük almazsınız. O yüzden alt limiti daha yüksek bir oyuncu, istikrarlı bir oyuncu. Beşiktaş'ın ben çok akıllı bir transfer yaptığını düşünüyorum. Maliyet açısından da Fatih abinin söylediği gibi bu kadar astronomik rakamların olduğu bir dünyada e, Cerny'yi getirmek ve Avrupa olmayan bir ortamda maalesef ki yani Konferans Ligi'ne katılamadı Beşiktaş. Süper Lig için bu kadronun oldukça birkaç takviyeyle de şampiyonluğa tekrar iddialı hale gelecek şekilde Sergen Hoca çünkü açıklama yaptı üç dört takviye yapacağız diye. Haftada bir maç yapan Beşiktaş'ın Süper Lig'de enerjisi çok yoğun. Haftada bir maçın getirdiği etkiyle odaklanmış biçimde devam edeceğini düşünüyorum. Yani şu anki tablo, biz birkaç ay sonra çok farklı bir havadan bahsedebiliriz Beşiktaş'la ilgili.
Mustafa'ya gidiyoruz hemen.
Evet, yönetim. Çerni.
Cerny İstanbul'da Beşiktaş'ın yeni transferi Mustafa.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi Beşiktaş'ın yeni transferi Cerny İstanbul'da sevgili Gökhan Aptik şu anda Çekyalı futbolcu İstanbul'a geldi ve sağlık kontrollerinin ardından Beşiktaş'a resmi imza atacak. Beşiktaş Kulübü As Başkanı Murat Kılıç da burada. Ee, yayınımıza hoş geldiniz diyelim Sayın Murat Kılıç. Beşiktaş'ın çok beklediği bir transferdi Cerny transferi. Neler söylemek istersiniz?
Beklediğimiz kanatlardan Cerny biri geldi. Ee, Cerny'yi siz de biliyorsunuz. Ee, uzun zamandır e, görüşüyorduk. Kendisi de Beşiktaş'ı istedi. Bizler de onu istedik. Bundan sonraki artık güzel asistleri ve güzel golleriyle, güzel oyunuyla taraftarımızı mutlu edecek.
Ee, sıradaki transfer mevkileri nedir? Beşiktaş taraftarlar çok merak ediyor. Bunu da sormak istiyorum.
Ee, hocamızın belirlediği eksik bölgelerimizi tamamlayacağız. Transfer e, biliyorsunuz süresine az kaldı. Bu sıra bu zaman zarfında bütün eksiklikleri gidereceğiz.
Çok kısa bir soru daha. Bir kanat transferi daha gelecek mi? Çünkü Beşiktaş taraftarlar özellikle kanat transferini çok merak ediyor.
Ee, gelebilir yani.
Şu an görüştüğümüz kişiler var, görüştüğümüz oyuncular var. Ee, eğer şartlarda anlaşırsak bir kanat transferimiz daha gelecek.
Çok teşekkür ediyoruz değerli açıklamanız için. Evet sevgili Gökhan Aptik, Beşiktaş'ın yeni transferi Cerny İstanbul'da. İstanbul Havalimanı'na iniş yaptı. Prag'dan geldi kendisi. Ee, Beşiktaş Kulübü As Başkanı Murat Kılıç yayınımıza konuk oldu. Önemli açıklamalarda bulundu. Teknik Direktör Sergen Yalçın'la beraber belirledikleri bölgeye transfer yapılacağının, transferlerin devam edeceğinin aslında e, işaretini verdi. Görüştüğümüz kanat oyuncuları var. Anlaşma sağlanması halinde bir kanat transferi daha gerçekleşebilir şeklinde de açıklamasını yaptı. Tabii Cerny e, transfer döneminin başından bu yana Beşiktaş'ın gündeminde olan bir isim ki özellikle e, Türk futbol severler e, Fenerbahçe Rangers eşleşmelerinde kendisini e, sıkça hatırlıyor. Geçtiğimiz sezonu Rangers'da geçirdi deneyimli futbolcu kiralık olarak. Bonservisi Wolfsburg'da, fakat geçtiğimiz sezonu Rangers'ta kiralık olarak geçirdi. Çok iyi bir sezon geçirdiğini ifade edebiliriz. elli iki maçta on sekiz gol dokuz asistlik bir katkı sağladı deneyimli futbolcu. yirmi yedi gole direkt etki ettiğini ifade edebiliriz. Özellikle sağ kanat bölgesinde forma giydiğini söyleyebiliriz. Bu sezona Wolfsburg formasıyla üç maça çıktı. üç maçlık süreçte bir gol attığını da ifade edelim. Almanya Kupası karşılaşmasında ki son oynanan Wolfsburg mücadelesinde de yine karşılaşmanın ikinci yarısında süre bulmuştu. Takımıyla beraber yaz kampını gerçekleştirdi ve e, hazır olarak geldiğini ifade edebiliriz. Zaten çok kısa süre burada İstanbul'da bulunacak, sağlık kontrollerine girecek, kendisini Beşiktaşlı yapan sözleşmeye imza atacak ve ardından da Çekya milli takımı kampına katılacağını ifade edelim. Cerny'nin şu anda havalimanında da e, futbol severler kendisiyle fotoğraf çekiliyor. Yoğun bilgi olduğunu ifade edebiliriz havalimanında da oyuncuya, deneyimli futbolcuya.
Dediğimiz gibi çok kısa süre İstanbul'da olacak Vaclav Cerny. Yarın sağlık kontrollerine girecek ve ardından kendisini üç artı bir yıllık Beşiktaş'ta yapacak sözleşmeye imza atacak deneyimli futbolcu. Kariyerinde önemli takımlar var. Ajax altyapısında forma giydi. Hollanda'da Twente gibi, Utrecht gibi kulüplerde forma giydiğini ifade edebiliriz. Ardından Twente'den Wolfsburg'a transfer oldu. iki bin yirmi üç yılında Wolfsburg'a Twente'den transfer oldu. Geçtiğimiz sezonu Rangers'ta kiralık olarak geçirdi. elli iki maça çıktı, on sekiz gol, dokuz asistlik katkı sağladı, yirmi yedi gole direkt etki etti. Hem Avrupa Ligi'nde hem İskoçya Ligi'nde çok önemli e, performanslar sergilediğini ifade edebiliriz. Cerny'nin dediğimiz gibi yaz transfer döneminin başından bu yana Cerny Beşiktaş'ın gündeminde olan, Beşiktaş'ta adı sıkça anılan bir futbolcuydu ki şunun da altını çizmekte fayda var. Gerçekten kendisi Beşiktaş'a gelmeyi, Türkiye'ye gelmeyi çok istedi. Beşiktaş'ta forma giymeyi çok istedi ve e, özellikle Wolfsburg'la yapılan görüşmelerde oyuncunun buradaki tutumu da belirleyici oldu. Beşiktaş'ta forma giymek istemesi de belirleyici oldu Wolfsburg'la yapılan görüşmelerde. Ve artık transfer döneminin sonuna doğru siyah beyazlı taraftarların da uzun zamandır beklediği kanat oyuncusu Cerny'nin İstanbul'da olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Beşiktaş'ın daha, daha önce e, David Jurasek, Orkun Kökçü, Tammy Abraham, Rıdvan Yılmaz, El Bilal Toure, Tiago Djaló, Taylan Bulut ve Wilfred Ndidi kadrosuna kattığını ifade edelim. Bu dönemki yaz transfer dönemindeki dokuzuncu transferi siyah beyazların Cerny. Tekrar etmekte fayda var izlemeyenler için. Ee, yayınımızın başında Beşiktaş Kulübü As Başkanı Murat Kılıç yayın konuğumuz oldu. Önemli açıklamalarda bulundu kendisi. Görüştüğümüz bir kanat oyuncusu daha var. Şartların oluşması halinde bir kanat transferi daha gerçekleştireceğiz açıklaması gerçekleştirdi. Ee, Teknik direktör Sergen Yalçın'la kadro planlamasıyla alakalı bir görüşme yapıldığını ve hoca, e, Sergen Hoca'nın tespit ettiği bölgelere transferlerin on iki Eylül'e kadar devam edeceğini de altını çizdi As Başkan Murat Kılıç. Ve dediğimiz gibi on iki Eylül'e kadar siyah beyazlarda da transferin süreceğini ve bu süreçte iki veya üç ismi daha kadrosuna katacağını ifade edelim. Siyah beyazların gelen bilgiler bu yönde. Cerny dokuzuncu transferi bu sezonki.
Cerny bu sezonki dokuzuncu transferi siyah beyazların deneyimli oyuncu, yirmi yedi yaşında, sağ kanatta özellikle forma giyiyor ki Beşiktaş'ta sağ kanat noktasında da gelişmeler yaşanıyor. Keny Arroyo'yla yolların ayrıldığını ifade edelim. Genç futbolcu Brezilya'ya ulaştı. Bugün Brezilya'ya uçtu. Yaklaşık bir saat önce Brezilya'ya iniş sağladı ve Cruzeiro'yla artık sözleşme imzalamak üzere e, Cruzeiro kulübünde olduğunu ifade edebiliriz. Bir sağlık kontrolünden geçecek orada ve Cruzeiro'ya transfer olacak Keny Arroyo ve sağ kanat bölgesine Cerny transfer edildi. Siyah beyazların dokuzuncu transferi, e, tekrar etmekte fayda var. Kendisi Prag'dan geldi şu anda İstanbul'a. Çok kısa sürede burada sağlık kontrolünden geçecek ve sağlık kontrollerinde bir problem yaşanmaması halinde üç artı bir yıllık Beşiktaşlı olacak. Sözleşmeye imza atması bekleniyor Cerny'nin ve ardından Çekya milli takımı kampına katılmak üzere İstanbul'dan ayrılacak. Bunun da altını çizelim. Şu anda tabii e, Prag'dan geldiği için bagajını bekliyor deneyimli futbolcu. Cerny burada kendisini As Başkan Murat Kılıç karşıladı. Siyah beyazların dokuzuncu transferi Cerny İstanbul'da çok kısa süre burada kalacak. Sağlık kontrollerine girecek, sözleşmeye imza atacak ve Çekya milli takımına katılmak üzere İstanbul'dan ayrılacak diyelim Gökhan Aptik. Ee, biz canlı görüntülerle kameraman arkadaşım Burak Manel'den de rica edeyim. Canlı görüntüleri sizlere aktarmaya devam edelim. Ee, bizim şu an için buradan paylaşacaklarımız bu kadar. Biz canlı görüntülerle sizlere veda edelim.
Mustafa Korkusuz çok teşekkürler. As Başkan Murat Kılıç da bir kanat oyuncusunun daha transfer edilebileceğini şartlar oluşursa söyledi. Onu da ilk ağızdan duymuş olduk. Beşiktaş taraftarının en çok merak ettiği konular bu kanat oyuncuları. Kanada transfer yapılacak mı, yapılmayacak mı? Cerny geldi, bir oyuncu daha gelecek gibi gözüküyor. Evren'e döneceğim ama Fatih Doğan, o oyuncu kim? Ne zaman gelir? Hadi en zor soruyu sordum.
Ee,
<laughs> Senatok sorusu bu. Direkt sor, sordum.
işte Sancho demek isterdim ama Sancho Aston Villa yolunu tuttu.
Biz sorduğumuzda cevap alamıyoruz senden ama neyse.
Evet.
Beşiktaş yönetimi de uzun süre oyuncuyla temaslarını sürdürüp Sancho acaba Avrupa'dan seker mi, İngiltere'den döner bu tarafa uçar mı diye pozisyonunu korudu ama olmadı. Anladığım kadarıyla bu süreç. Ama Beşiktaş'ın beklediği bir oyuncu var. Sayın e, As Başkan, aynı zamanda Beşiktaş İcra Kurulu Başkanı e, Murat Kılıç'ın e, ifade ettiği isim e, Davitashvili. E, Davitashvili e, uzun süredir Beşiktaş'ın ilgilendiği bir oyuncuydu. E, ve e, bu teklifini e, Beşiktaş e, güncelleme yaparak, hatta iki artış yaparak e, tekrar etti. Ve haber bekliyor şu anda Beşiktaş. Davitashvili'den haber bekliyor. Çünkü e, özellikle Saint-Étienne'in e, on beş yirmi milyon bandında bir talebi vardı. Hatta yirmi milyon e, euroya yakın bir talebi vardı. Ve bu rakamın aşağı inmesi konusunda Beşiktaş ortak bir e, rakam önerdi. Teklifini de yaptı. Teklif de e, bonservisiyle makul bir teklif. E, Gürcü futbolcu sol kanatta e, çok ivme göstermişti. Hem milli takımda hem kendi takımlarında. O yüzden e, yükseliş trendindeydi ve Beşiktaş'ta e, o anlamda Davitashvili'nin alınması konusunda gerekli kararlılığı gösterdi. Şu anda Beşiktaş Kulübü'nün beklediği isim Davitashvili'den bugün yarın bir gelişme olabilir. Akşam geç saatlerde olabilir. E, aşağı yukarı Beşiktaş teklifini yaptı. Çıkacağı rakamlara kadar çıktı. Şimdi top e, Saint-Étienne'de ve Davitashvili'nin kendisinde, oradan dönecek karara göre bu transfer neticelenebilir ya da olumsuz cevap da gelebilir ama Beşiktaş'ın pozisyon aldığı oyuncu Davitashvili.